Merhabalar, bu videomuzda e, S U T şartında yer alan e, kopyala yapıştır e, yapılan raporların kesintileri hakkında sizlere bilgilendirmek yapmak istiyorum. E, tabii yine Faria programını e, kuran, e, eczane kesintilerini bizlere yansıtan e, ve kesintilerin çözüm yolları hakkında bilgi veren e, Faria programı kurucusu eczacımıza teşekkür ediyoruz emeği için ve bize bu e, konuları videomuzda işleme e, isteğimizi kabul edip bizlere sunduğu için. E, şimdi S U T'taki ilaç ödeme şartlarının olduğu gibi rapora yazılması S G K tarafından kabul edilmemektedir. Çünkü ifadeler kişiye özel olmalıdır. Sadece hasta için geçerli olan bilgiler yer alacak. Yani her şey kopyala yapıştır yapıldığı zaman S G K bunu kesinti yapıyor. Çünkü hastaya özel bir durum değil diyor. Yani hastanın durumu olmayan S U T'taki kopya bilgilerin olduğu gibi kopyalandığı bilgiler kurumca karşılanmamaktadır. Örneğin e, labalama İ K S veya sabit doz labalama İ K S kombinasyonlarıyla yapılacak üçlü kombinasyon tedavilerinde en az üç ay süreyle inhale kortikosteroid yani İ K S veya uzun etkili solunum yolu beta agonistleri yani LABA veya uzun etkili solunum yolu beta agonistleri yani LABA ve uzun etkili antikolinerjikler yani LAMA ile tedavi edildiği halde yeterli yanıt alamayan, sık geçiren, yılda iki veya üzeri atak veya bir ve üzeri yatarak tedavi ve e, dispnesi olan yani M M R C iki ve üzeri veya e, K E S skoru on ve üzeri orta ağır kronik e, obstrüktif akciğer hastalığı K O A olan erişkin hastaların idame tedavisine kullanılmaları ve bu durumların uzman hekim raporunda belirtmesi halinde bedelleri kurumca karşılanır ibaresi var. Şimdi burada e, bunu hastaya yönelik olmalı. Yani bu, bu veri direkt kopyalandığı zaman maalesef bunu S G K kabul etmiyor. Örnek olarak mesela işte beta blokör tedavisi dahil standart tedaviyle kombinasyon halinde veya beta blokör kontraindikasyonu olan veya beta blokör tedavisi intoleransı olan e, böyle hastaya özel ve net olacak. Korolan için S U T'ta yer alan bu ifade olduğu gibi rapora yazıldığında hiçbir şey ifade etmez. A B C maddelerinin her hangisi hasta için geçerse sade o yazılacak. Yani tüm hallerin olmasını yapıştırmasıyla S G K bunu kabul etmiyor. Kesintilerle alakalı örnekleri Faria programı satın alarak görebilirsiniz. E, bu yüzden bu konu önemlidir. E, S U T'taki ibarenin aynen kopyalaması değil, kopyalanması değil, e, kişiye özel olarak yazılmış olması, kişinin durumunu belirtecek şekilde yazılı olması önemlidir. E, yoksa S G K bunu kesinti olarak karşımıza çıkarmaktadır.